Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aç şu telefonu.
Lütfen daha sonra tekrar The person you have called cannot be reached at the moment.
Rizvan da telefonlarıma bakmıyor.
Please try again later.
Eğer babam beni çalıştırırsa o zaman Raju bir beyefendi olacak. Ne yapmam gerekiyor? Tekrardan deneyeceğim. Hadi aç şu telefonunu.
Kal.
Hoşça kal.
Alo, Hania.
Alo, evet Safeer. Afsal az önce Facebook'ta RK şirketinde bir iş bulduğunu paylaştı. Lütfen kontrol et.
<sighs> Hania, ben o konuyu kapattım.
Peki Hania, Safir'de ne var? Ne ailesinin bir geçmişi, ne de ailesinin bir serveti. Neden kastettiğimi anlıyorsun herhalde. Tamamen değersiz.
Ben onun ekonomik durumuyla ilgilenmiyorum. Ve iş meselesine gelince çok yakında iyi bir firmada çalışacak.
Tamam, anlıyorum.
İyi bir görüşme yaptım. Bu da bana seninle konuşma cesareti verdi. Aksi takdirde işsiz bir insan seninle evlenmeyi nasıl düşünebilirdi?
Ya bir iş bulamazsa? O zaman ertesi gün Rizvan'la teklifini onaylayın. Bu nazik insanları sebepsiz yere beklettin.
Büyük anne bu...
Yeter. Karar verildi. Tartışma yok. Hiçbir zaman yok.
İkimiz de çok iyi biliyoruz. Bana yardım etmediğini, kendine yardım ettiğini söyledin.
Ne demek istiyorsun?
Her neyse Hania, bu arkadaşın nerede işe girecek?
RK Şirketler Grubu. Eminim onları duymuşsundur. 3.8'lik bir not ortalaması aldı. Belli ki bu işi alacak.
Güzel. Evet, onları duydum.
Rizvan.
Hania, şimdi gitmem gerekiyor. Yapacak işlerim var. Görüşürüz.
Büyükannem çayı yaptırıyor.
Belki başka bir sefer. Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Rizvan söylesene bana. Hania bana RK şirketinde iş bulanın sen olduğunu biliyor muydu?
O işi alamadı. Burada yanlış olan bir şey var baba. Sınıfımızın en tembel öğrencisi bu işi aldı. Burada kesinlikle bir şeyler oluyor.
Ah, olanlar çok kötü.
Olanlar çok iyi.
Artık konuşmak istemiyorum. Bizim istediğimizi yapmak zorundasın. Bu çocukça davranışı artık bitirmelisin.
Baba lütfen bir kere beni dinle.
Artık bu konu bitmeli.
Hey Hania! Bu ne güzel bir sürpriz. Girsene içeri.
Ne sürprizi? Hanya'yı arayan bendim.
Evet duydum. Bu yüzden işle ilgili neyin tartışıldığını soruyorum.
Hania biliyorsun, ben işimi kaybettim. Ve hayatım, geleceğim, her şeyim buna bağlı. Ben sadece...
Yeter Afsal. Sadece sorduğum şeye cevap ver.
Hania, sakinleş lütfen. Onu dinleyelim.
Hania bu işe çok ihtiyacım var ve bu iş için ben her şeyi yapmaya hazırım. Hem de her şeyi yapmaya.
Tamam öyleyse yap, seni kim durduruyor?
Afsal, anlatsana her şeyi.
Burada hangi oyunlar dönüyor böyle? Ne kadar aptal olduğumu düşünüyorsun? Aynı gün onun yerine o işi aldığını biliyorum ve bunu biliyordun. Safir'in ve benim o işe ne kadar ihtiyacımız vardı biliyordun. Bütün bunları sen mi yaptın? O zaman bizim için ne kadar kötü bir insan olduğunu biliyorsun. Seni arkadaş olarak görüyorduk Afsal. Ve sen bunu ona mı yaptın? Beni çok hayal kırıklığına uğrattın. Sen artık bizim arkadaşımız olamazsın. Tüm bunları bilmene rağmen bunu yaptın. Afsal bizi hayal kırıklığına uğrattı anne.
Bizim durumumuzu en iyi bilen kişi oydu anne, biliyorsun. Bize yardım bile etmedi. O kadar bencilce davrandı ki anne.
Kızım, dünyada aslında gerçek manada mutlu çok az insan var. Çoğu kendilerini görmezden gelerek başkaları için bir şeyler yapmak ister.
Anne, Safeer'in böyle olmadığını biliyorsun. Hiçbir zaman kendi için yaşamadı ve en önemlisi böyle bir şey yapan o değildi.
Her neyse. Ne olduysa unut gitsin kızım. Görmezden gelmeyi tercih ederim canım.
Bana bunu sen mi söylüyorsun? Nasıl görmezden gelirim? Bu şey görmezden gelinebilir mi? Tamam, Afzal'ı görmezden geleceğim. Rizvan'ı nasıl görmezden geleyim? Yaptıklarından sonra neler hissediyorum? Onunla herhangi bir ilişki sürdürmek ister miyim? Bana ihanet etti.
Bu doğru ama kendini savunacaktır. Ne yaptıysa bunu seni elde etmek için yaptığını söyleyecek.
Yaptığı şey çok yanlıştı. Çok yanlış.
Evet doğru. Onun yolu yanlıştı Hania. Ama kızım, şimdi senin ve onun arasındaki ilişki...
Bak anne, dinle beni. Onu daha önce de sevmedim ama şu anda kalbimde ona duyduğum saygı da sona eriyor.
Doğru Hania. Kalbinde onun için hiçbir yer olmadığını kabul ediyorum. Ama bu dünya, senin ve onun birlikteliğin dışarıdan sizin durumunuza göre değil, onların bakış açısına göredir.
Şimdi onunla evlenmek istemiyorum. Onunla evlenmeyeceğim. Bu benim son kararım.
Hania, bütün bunlar o kadar basit değil kızım. Seni incitecekler. Baban ve büyük annen bu kararını asla kabul etmeyecekler. Rizvan'ın bu davranışını ihanet olarak değil, sana olan sevgisinden olduğunu düşünecekler. Bunu onlara anlatamazsın kızım. Onlar sana karşı Rizvan'ı savunacaklardır.
Yanlış düşünüyorlar anne.
Haklısın kızım, sakin olmaya çalış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.